Hani tagını almamışsın Atan.
Of o neydi ya?
Sinirlenmiş o.
Atan tag almamışsın Atan.
Tag alabiliyor mu? İzin varsa alırım ya.
Gruba girdin ya, oradan ayarlardan takı alacaksın ya.
Onu hallederim abi. Yarın hazır olur.
Lan ayarlara gireceksin.
Tamam.
Abi bunu aşağıya aldım mı işim bitiyor benim.
Aşağıya almıyorsun, E S C'ye basıyorsun lan.
E S C'de oyun ayarlarından Team Dayı seçeceksin. Başka bir şey yok.
<laughs> Atan sen akıllı birine benziyorsun, böyle yapma ya.
Yok abi unutmuşum baya bayağı oldu, oynamıyorum abi ya.
Şort'ta.
A F K şu.
Hı. Adam geldi, sikeyim E S C'sini ya. Beni U P S'ye mi geldi?
Hani alma, almamışsın Atan.
Şu onu bana söylesenize diyorum bir. Tarif etsenize. Valla unutmuşum.
E S C'den oyun diyeceksin. Oyun yazıyor ya, oyun kategorisi. Biraz aşağı ineceksin.
Ayarlara gireceksin, ayarlara girsin. E S C oyun ayarları.
Steam Grup Klan etiketini şey.
Oyun oyun girdi. Etkileşim ne yazdı?
Tamam şimdi gördüm abi.
Tamam.
Yakıştı ha, eyvallah.
Tamam şimdi arkadaşların seni sevmeyecek.
Mecbur abi, eşek gibi.
Kendim bozsattın adamlar temizdi.
O işin, o işin şakası da herkese nasip olmaz ha.
Doğrudur abi, öyle şey yapacağım, öğreneceğim, bakacağım.
Arkadaşlar dedi ki arkadaşlar dedi ki tanıştım de temizler de çok güzel oynuyorlar dedi. Fezit'te yirmide.
Full, full git diyeceğim.
He he. Yok ne gitti mi?
Hile yok de. Oynadık de. Ama mükemmel oynuyor de. Ferit de on dokuz levelmiş. Bir şey salla.
Facebook Max on değil mi abi?
Sen, sen yaz fazla fazla mal göz çıkarmaz.
Al sen fazla yaz. Felaket oynuyorlardı.
Salak ya.
Ama kesinlikle hile değillerdi. <laughs> daha, daha, daha çok sinirlensinler.
Onlar da bir, onları dur alayım ben şeye ya. Onlar bana ısrar çık. Hayır abi hile. Hayır oğlum diyeceğim. Gözümle gördüm, dalga mı geçiyorsunuz ya?
<laughs> O kadar kaç on beş tane maç attık da ya.
Aynen bak bugün bugün makarayı alayım onları ya, dur. Çok iyi ya. Onlar gelir saat iki üç gibi.
O, sen, o senin takı görecek, o çıldıracak onlar. Onlara bir şey demez zaten. Onlar sana diyecekler. Hatta onlar telefon numarası isterler. <laughs>
Onlar istedi mi abi? Onlar istemez ya.
Lan çıldırdılar, çıldırdılar.
Ananı.
Şimdi düşünüyorum da orada telefon numarası isteyip artistik yapacak çocuk da yok şimdi.
Ya sen bizim dayamamızı görüyorsun. Sinirlenmeme geldi mi?
Orası öyle, ben şimdi kar- ben karşıda olsam sinirlenmem ama bir şey söyleyeyim dayı.
Sen de aimware veya one tap varsa kesin kafayı yersin.
Heh, işte o yüzden yerim. Olmadığı için yemiyorum.
Bir de Atom Premium tagını açtın mıydı daha çok yersin.
Yusuf alttan alttan puan yapıyor ha. Gizlice B'ye gidip vurmalar falan.
Adamlar mal oldu lan.
Dayı i ile yazıyor.
Hı? İyi yok mu lan?
<laughs> Büyük i ile yazıyorsun.
He, olsun ne olacak, büyük olsun. Küçük iyi mi olacak?
Yok, ne, ne değil mi?
Face it.
Doğru değil mi oğlum?
Ya ikinci A yerine ne koyacaksın? Doğru mu? Face it de bizim ligimiz olsun işte.
Ya büyük I da koyabilirim.
Biz Türk'üz oğlum, iyi koyarız. I da koyarız, İ de koyarız. Kafamıza göre ama.
Aynen, bizde hepsi var abi. <laughs>
Allah Allah.
He.
Hah, geliyor galiba dayı.
Gelecek gelecek. Şimdi onlar kavga ediyorlar. Lan.
Short geliyor.
Nasıl?
Nasi.
Çeksene çek.
Atar mısın? Atar mısın?
Parabol. Ya o şans eseri geldi ya bana. Çok güzel hologramları. Normal şeyden satın almadım bunu. Hani çok pahalıydı. Bir on yirmi lira ucuzuna satın hani şeye koydum. Adam bırak bunu bırakmış gitmiş. Çok iyi denk geldi. Çok şanslıydım ya, sorma. U S B S de öyle. Bu da şeyde geldi iki tane.
Ay sikeyim belanı ya.
Ne oldu oğlum abi?
<laughs> Ne oluyor orada?
<laughs> Blok mu yedim? Ne oldu? Bir şey oldu. He?
Öğreniyor musun bir şeyler Atan?
Ne abi?
Bir şey öğrenebiliyor musun?
İşte gördüğüm kadarıyla. <laughs> B yine yok. Kimse geçmiyor.
Blokla oğlum blokla. Yanayım lan, kim attı onu? <laughs> Sur da vermiyorlar ya. Hmm. Panda yemiyor lan. Ha gitti biri. otuz dakika bir şey değil.
Adam iki kişi vurdu, ban yemiyor.
Sinirlendi ya. Aha. No diyor.
İyiler mi?
Yok.
Ha. Ha.
Ey Allah'ım lower gibi.
Kızmış. Kızmış bu.
Pezevenk.
Çok kızlar ya.
<laughs>
İki tane beyaz.
Gördüm ha.
Oğlum çıksın pezevenk seni. Pezevenk, pezevenk. Senin yüzünden öldük amına.
Nasıl ölmüyor ya?
Dayı verme bak, ciddi oyna.
Harbi mi diyorsun lan?
Böyle T V kaçtı vurmadı yapma.
Ateş edeceğim şey, elektrik çarptırayım ya.
Öldür de nasıl öldürürsen öldür.
City.
Ya bak B'de bombayı arıyor amına. Çık vursun, çık vur.
Nasıl ölmedi lan?
Trigger ters.
Vuran vuruyor.
Ben acil çıkış yapacağım oyundan sonra. Şimdiden iyi geceler arkadaşlar.
Abi gece tanıştığıma çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Yarın inşallah gireriz de.
İnşallah ama yarın ben geç gelirim abi.
İnşallah. Biz de teşekkür ederiz.
Sen not al. Not al, not al.
Yarın anca on ikide gelebilirim ama aklınızda olsun.
Not al, not.
Ha işte öyle yersin.
Tamam o bende ya.
<laughs>
Tamam.
Kendime bomba attım.
B bir.
Sabah erkenden oynarız. Tamam mı?
Ne diyeceğiz?
Sabah erkenden oynarız, oynarız de.
Al abi al.
Hangi oyunu?
Bu ay K T A beşi.
Tamam. A- hadi gidelim.
Kıyamam.
Baba sen gidecek mi?
İyi geceler. İyi geceler.
Gideceğim.
K K
Haydi.
İyi geceler.